Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gerçek Arkadaşlık kitabını anlatacağım size. Çok güzel. Lütfen beni dinleyin. Evet, başlayalım. Prenses Biboş ve Gerçek Arkadaşlık adlı kitaplarını yazarın Handan Derya eğitimcisi ve yazarıdır. Evet. Gerçek Arkadaşlar. Dinleyin. Emir dirseği Ümit dürtükledi. Bulundukları yöne doğru koşu, koşarcasına gelen Barışçısını gösterdi. Barış kendisiyle ilgilenen çocukların farkında değildi. Dersliğine, dersleriyle ilgileniyordu. Emir ile Ümit farklı edince adlarını yavaşlattı. Tam onların gelince durdu. Daha sonra durmak zorunda kaldı. Çünkü onunla aynı sınıfta olan arkadaşı ellerine bellerine koyarak şöyle cevap verdi. Dedim çocuk seni, seni acaba ne istiyordun? Söyle çabuk bana dedi. O da hiç boşuna uğraşma. Ne iki harfler gözlerinin önünde uçuşuyordu onun. Okuduğu bir türlü anlamıyordu. İkisi birazdan dersliğine çalışacaklardı ama diğeri ise borcunu düşünüyordu. Arkadaşlar biraz şiir gibi okunur, neyse başarın siz. Bunu bilseydi gidip onlarla konuşurdu ama bilmiyordu ki. Bu okula ge- ge- geleli henüz üç hafta bile olmamıştı. Burası özel okuldu. Babası daha iyi yetişsin diyerek onu devlet okulundan alıp bu paralı okula yazdırmıştı. Barış çok çalışkan ve zeki bir çocuktu. Sevence uyumluydu. Yeni okula gelir gelmez arkadaşlarıyla kaynaşmıştı. Ama bir kişi vardı. O kişi ona öyle bir davranıyordu ki o kişiden nefret ediyordu. Tembelin tekiydi. Ne var ki bu tembelden dedim. Eğilip kalemimi alırken bir baktım ki bu, bu tembele verir misin kalemimi demiştim. O da demişti ki hiç kusura bakma yeni geldin diye ayağının altında mı duracağız dedi. İçinden ve Bekir ve Hamdi dedi geçti. Not yazıyordu. Öğretmen gezici satıcılardan bir yeri almayacak mıydı dedi. Ders çıkışında tekini doğruca çağırdı. Yarın